Bak. Buranın sorumluluğu bende, tamam mı? Bana bak. Bana bak lan. Sen üzerine vazife olmayan işlere karışma. Sana düşeni yap yeter. Tamam mı? Hadi.
Dünyanın dengesini sağlayabilmek için.
Ha.
Galile, Van Gogh, Newton, ya daha bir sürü isim.
Evet.
Bu gibi adamların hepsi o hanın kapısından geçip dünyaya geldiler.
Hı hı.
Yani tarihin belli bölümlerinde e, buradan geçişler gerçekleşir ama bekçi artık geçişlere izin vermiyor.
Allah, vermiyormuş.
Nedenmiş o?
Nereye ya Allah aşkına ya?
Heh, ağzından aldın ya. Hacı ne anlatıyorsun Allah aşkına ya? Oturmuş biz böyle salak gibi dinliyoruz burada. Bekçiymiş, kapıdan giren çıkanmış. Bilmem ne oluyor yani anlamadım ki. Bu neymiş ya ama.
Abi bana inanmak zorundasınız ya. Ya bana değilse bile kendi gördüklerinizi biliyorsunuz. Ya abi sen deniz kızını seviyorsun ya, deniz kızı, deniz kızı. E, at adamı gördünüz, uçan bayanı gördünüz. Ya bunları da ben mi uyduruyorum? Ama bekçi bunların hiçbirini artık dışarıda bırakmayacak.
Hepsini buraya toplamak zorundayız. Çünkü dışarıda zarar görebilirler. Ben onlara yardım ediyorum. Ama sen,
Ne yapıyorum ben?
sana benden daha çok ihtiyaçları var.
Bana. Sebep?
Çünkü sen buranın kalbisin.
Eğer bekçi amacına ulaşırsa bütün denge bozulur. Dünya çok kötü bir yer haline gelir.
Dünya daha ne kadar kötü bir hale gelecek.
Bundan çok daha kötüsü aklın hayalini almaz, öyle söyleyeyim.
Ya Allah aşkına niye anlatıyorsun? Bize niye anlatıyorsun bunları peki?
Çünkü sizin de bazı özelliklerinizin olması lazım. Mesela sen şu anı yaşamıyorsun. Geçmişinle geleceğin arasında sıkışıp kalmışsın. Sen deniz kızını buldun. Ayrıca oksijenin bittiği halde metrelerce derinden sağ çıkabildin. Abi biz günlerce Selin'i aradık. Ama sen onu bizden önce buldun. Yani daha doğrusu o seni buldu. Yani o seni bulduğuna göre sendeki bazı özellikleri keşfetmiş olması lazım. Çünkü onun işi bu.
Hı, ne anladın?
Ya seninse neden burada olduğuna dair en ufak bir fikrin bile yok.
Neden olacak? Kahvaltı var dediler, geldik hacı.
Ya Engin abi dur bir saniye dur şimdi karıştırma ortalığı. Ortalık zaten karışık. Peki deniz kızı ne olacak ona?
Şu an onu arıyorlardır. Eğer bulurlarsa onu da diğerleri gibi handaki odalardan birine kapatacaklardır.
Seko, dur Seko.
Şş, dur lan nereye gidiyorsun?
Seko nereye gidiyorsun ya?
Abi nereye gidiyorsun? Ne anladın da nereye gidiyorsun ya?
Seko!
Bırak atıyor herif belli ki. Atıyor, hemen gaza gel. Hemen gaza gel.
Gitti bile.
Ya ya şu adama güvenilip de kalkıp gidilir mi ya? Bir sıfata bir baksana bunun. Söylediği hiçbir şeye inanmayacaksın abi.
Ya ayıp abi ya. Var yüzüme söyleme ya.
Ne ayıp abi. Ya sen olsan kendine inanır mısın?
Biz insanın yüzüne söyleriz bak. Biz adamın yüzüne evet. söyleriz. Biz adamın arkasından iş çevirmeyiz başkaları gibi.
Yani e, şimdi bizim özel güçlerimiz mi var?
Haydi buyur.
Sen de olduğunu pek sanmıyorum be dedem.
Yapma be. Özel güçler ha. Biliyordum. Bugünlerin geleceğini biliyordum. Allah, insanlık bekle beni. Seni kurtaracağım. Bu karanlık günlerden kurtaracağım sizleri. Yabadabadu.
Gitti adam. Yaşlı başlı adam zaten ya.
Boş ver gitsin.
Tepelerden bir yerlere atlamasın abi. Çıkıp binaların üstünden.
Boş ver gitsin Allah aşkına gitsin ya. Ne olur gitsin.
Böyle şeyler söyleme abi insanlara. Nereye gitsin?
Bırak gitti.
Nereye gitsin abi? Kahvaltı iteleyecektik Engin abiye. Bir sürü şey yedik. Ne ya ne o?
Aa. Buna iteleyelim.
Vallahi mı diyorsun ya?
Ha.
Ha.
Nasıl yapalım?
Tamam ben de o iş. Ne diyordun ya? En son bir şey diyordun sen.
Aradığınız bütün cevapları handa bulacaksınız.
Hah, o cevapları bir unutmadan. Ee, biz bir e, lavaboya kadar gidelim, gelelim.
Ka- tam kaldığın yerden devam
Unutma, unutma.
Tamam tamam.
edeceğiz.
Ben çünkü çok heyecanla merak
Tabii tabii.
Handan
ediyorum.
Aynen aynen aynen.
devam edeceğiz.
Tamam.
Han diyordun, Allah Allah ya.
Ben ben
Çok enteresan ya.
Özel güçler.
yalnız duydum hepsini ya.
Tamam, tamam.
Yabadabadu.
Birader ne haber ya?
Nasıl?
İyi birader, senden ne haber?
Çok şükür iyidir, nasılsın?
Eyvallah. Hayırdır, ne oldu?
Sağda solda çok konuşuyormuşsun be Faruk.
O mu gönderdi seni buraya?
Çok konuşmak zararlıdır, ömrü kısaltır. Bu kadar konuşmayın, iyi bir şey değil. Söylemediler mi bunu sana?
Ben kimseye bir şey söylemedim birader. Kızın hafızasının yerine gelmesini istemiyor. Yani dünyayı dümdüz bir yer haline getirmek istiyor. Ben böyle bir şeye yardım etmek istemiyorum. O sadece kendisini düşünüyor, ötekilerini düşündüğü yok.
Ama bak hala konuşuyorsun. Bilmiyorum farkında mısın? Çok konuşuyorsun Faruk. Bu kadar konuşmayın, bu kadar konuşmayın abi. İyi bir şey değil bu kadar. Yapma. Ama...